Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimlerinin kesin olmayan sonuçlarına göre partilerin aldığı oy oranı ve çıkardığı vekil sayısı belli oldu. Milletvekili seçimi kesin olmayan sonuçlarına göre AK Parti yüzde otuz dört nokta kırk iki, C H P yirmi beş nokta otuz dokuz, M H P on nokta altı, İYİ Parti yüzde dokuz nokta seksen iki, Yeşil Sol Parti yüzde sekiz nokta yetmiş sekiz, Yeniden Refah Partisi yüzde iki nokta seksen beş oranında oy alarak meclise vekil gönderecek. on dört Mayıs milletvekili seçimine C H P listesinden giren Demokrat Parti, DEVA, Gelecek ve Saadet Partisi bu dönem mecliste yerini alacak. Seçim sonucuna göre Demokrat Parti'den üç isim, İzmir'den Salih Uzun ve Haydar Altıntaş'la İstanbul'dan Cemal Enginyurt milletvekili olmaya hak kazandı. Saadet Partisi ise kesin olmayan sonuçlara göre dokuz vekillik kazanmış durumda. Saadet Partisi Ankara, Antalya, Bursa, İstanbul, Kayseri, Kocaeli, Samsun'dan vekil çıkarmaya hak kazandı. Saadet Partisi kontenjanından Antalya'da aday gösterilen Şerafettin Kılıç da vekil olarak meclise girmeye başaran isimler arasında yer aldı.
Kiramen katibin geçim derdinden gözyaşlarına boğulan çocukları yazmıyor mu?
Millet İttifakı'ndan en çok faydalanan parti Ali Babacan'ın liderliğindeki DEVA oldu. DEVA'dan aralarında İzmir Milletvekili Seda Kaya Ösen'in de olduğu on dört isim milletvekili oldu. DEVA son tabloya göre Adana, Ankara, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Manisa, Mersin ve Tekirdağ'dan milletvekili çıkardı.
Şeyleri vereceğiz zaten önce Cumhurbaşkanı.
Ahmet Davutoğlu'nun liderliğindeki Gelecek Partisi de aralarında İzmir Milletvekili Mustafa Bilici'nin de olduğu on ismi meclise taşımayı başardı. Gelecek Partisi'nin vekil çıkardığı iller Ankara, Antalya, Bursa, Denizli, İstanbul, İzmir, Konya ve Muğla oldu.